Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz harbi, ne yapıyorsunuz siz? Siktiklerimizi seçtiler ya. Amına koydukları.
Ben ne yaptım?
Sage Sage duvarım var kanka. İlk önce bak beni dinle, beni dinle, beni dinle. Hayır hayır hayır. Onu dinleme, onu dinleme bak beni dinle. Kanka.
Önce yavaşlatıcını at. Önce yavaşlatıcını at kanka. Bak yavaşlatıcını at. Aynen öyle. Aynen öyle kanka. Aynen öyle. Duvar koy şimdi. Helal.
İşte böyle abi. Helalsiniz. Ben akademi kuruyorum. Ben akademi kuruyorum. Gelmek isteyen var mı?
Ne üstüne akademi?
<laughs> Flash akademisi kanka. Flash. Bütün itemlerin flash olacak.
Kardeş.
Ben buraya one way atıyorum biliyor musun Lerzan? Bak geride dur, geride dur, geride dur. Geriye çık, geriye çık. Bak şimdi one way var burada. Olmadı one way.
Bu ne Sedat? Ananı sikeyim.
Kanka.
Ya Sedat kanka dur dur kuracağım duvarı sikeyim.
Kanka orada one way oldu.
Kanka one way'ini sikeyim.
Bir şeyler patlatmam lazım. İyileştiriyorum.
Lan oğlum.
O nasıl bomba?
Beyler.
Spike alın lan.
Beyler spike alın, ben agresif seyircim.
Helal lan.
Can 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 can. Hile. Bu adam hile.
Bizimkinin köre bakması peki.
Ne? Sky'ın ona bak. Sky'ın ona bakmaması.
Oğlum neler dönüyor burada? Oku izliyor mu Lerzan?
Efendim?
Oku izledin mi?
Bize altın madalya getirecek.
Ben Allah niye olmasın ki oğlum?
İzle.
Allah olacak amına soktum.
Mükemmel bu arada.
Gördün mü? Oğlum nereye gitti o? Ha.
Gerçekten.
Oo.
On gerekiyor. On atıyor. Altın madalyayı kazanıyor
Herkesi gördü.
Anam ama
üç kişi var lan, üç kişi var kanka, üç üç. Hoho. Abo.
Aa!
O neydi lan?
Çocuğu yoruyor.
Bu eli alacağım galiba ya Lerzan. Oy.
Alma alma alma.
Sıradaki gelsin.
alma, Alma alma. Sanki bana. Bir şey yap diye. Ya yapma. Ya yapma.
Turan neyini çok merak ediyorum ben senin biliyor musun?
Hı. Yara.
O kocaman. Kanka hani bu A M D'de
Git öl, git öl, git öl.
Dur.
Neden?
Sana bakıyor. Tamam.
Aa ne küfür ediyorsun dedim.
Bak trollüyor mu?
Dedim yanında
Anasını Ne trollemesi lan, mal mısın? Baitledim desen tamam da baitledim çünkü. A koşacaklar, A koşacaklar.
Allah Allah.
Hı hı. Oğlum bu bana güven. Ben bir pik alıyorum operatörle geri gidiyorum. Gördün mü? Aya ayağına vurdum adamın. Şundan nefret ediyorum.